Köklerinden diğeri istediğim her şey oldu. Kimse de bana karışamaz. Beş yazarım, yedi yazarım, bir bölge yazarım, yedi yazarım, kök yazarım. Kimse karışamaz. Adam. Avusturya kralı kimdir? Avusturya kralıdır. Aslında bilim zaten böyle bir amacı da gütmemektedir. Bilim sadece e, deneyi... Deneye... Ya ne açıklıyorsun değil mi? Anlat geç. Tamam. Geçiyorum. Bir daha. Evet. Biz en O sinirli. Çünkü <laughs> bakın because. Çocukları yaramaz. Evet, yaramaz. Kim yaramaz? Çocukları. Kim çocukları kaçar? Onun çocuk. repeat after me it says three four oh, five very good great job wonderful me... three, four, five. do you need more explanation ya yoga i'm not ya hey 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 <laughs> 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 <queeb> i <laughs> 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 Arkadaşlar derse ilk başladığında dedi ki mikrofonlarınız açık herkes sizi duyabilir. <laughs> evet. <gülüyor> Bir özür dilerdik ama neyse. Şimdi ya. Ah here for a sıkamadım vurdum gelmedi. <laughs> Arkadaşlar nerede yaşıyorsunuz acaba? Kimsin sen bu kadar rahat konuşan? <laughs> Allah Allah. Bakın lütfen arkadaşlar mikrofonu. Niye ne, sana ne itneye bak. Lütfen galiba oyunda mikrofonu. Kardeşim mikrofonu Kapat. Kanka mikrofonu kapat. Ka evet, kap <laughs> evet bir mikrofonu kapatın. Evet arkadaşını uyarın. Arkadaşım. Herkes mikrofonu kapatın da orada çıksın Ya <laughs> Alo CSC. Kardeşim mikrofonu kapat. Numarası varsa WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Kapının orada var, kapının orada. Hocam bence herkes sohbeti kapatsın, belli olsun kim oldu, oradan atabilirsiniz. Ama şu an evet. bu farkında değil. Kenar. Evet. Nasıl ben... gördü ben kendimi görmüyorum ama nasıl? Oyundaki o mikrofonu kapatın ya. Ya kardeşim mikrofonu kapatıyorsun. Kardeşim mikrofonu kapatsana ya. Başka İtilaf Devletleri hem kömür ihtiyaçlarını hem de akar, akaryakıt ihtiyaçlarını Osmanlı Devleti'nden ne yapacaktı arkadaşlar? Karşılayacaktı. Bunlar gözükmüyor mu bu artıya geçenler? Aa <laughs> yine geldi. Kanka o geldi. Ne?